Beton kanal diye tariflediğimiz kanal projesinin tahribatı, vahşiliği hariç kanalın İstanbul'a taşıyacağı yaklaşık 2,5 milyona yakın nüfustan bahsetmiyoruz. Bunlar hariç zaten İstanbul'un potansiyeli artık ne yazık ki 22-23 milyonlara doğru tırmanmış durumda. Ve biz şu anda bu sabah itibariyle karanlık saatte 6.30'da yağmuru görünce mutlu olan, çok mutlu olan bir belediye başkanı durumundayım. Ki bu yağmur İstanbul'un suyu için hiçbir şey demek. Ve biz artık mevsimleri gerektiği gibi yaşamıyoruz. Biz İstanbul'un suyunu 250 kilometreden İstanbul'a basıyoruz. Yetmedi. Şimdi Bulgaristan sınırındaki ırmaktan İstanbul'a basmanın, harekete geçirmenin çalışmaları aşamasındayız. Hem doğudan hem batıdan İstanbul'a yaklaşık 200-250 kilometre mesafelerden su basarak bu şehrin insanının su ihtiyacını garanti altına alma çabası içindeyiz. Yani şu mevcut durumla bile biz 4 yılda çok önemli işlere imza atıyoruz. Yani tabiri caizse İstanbul'un kırsal alanları olduğunu, ormanları olduğunu, yeşil alanları olduğunu keşfediyoruz. İnsanlarımızın önüne koyuyoruz ve bunların korunması gerektiğinin farkındalığını yaratıyoruz. Keşif diyorum, ironik bir tarif belki ama öyle. Biz İstanbul'un kırsal olduğunu unutturuldu bize. İstanbul'un köyünde, mahalle dediğimiz şimdi köyünde Silivri, Çatalca, Arnavutköy, Şile, herkes köyünü bile apartman gibi görür olmaya başladı. Ne zaman burası apartman olacak? Ne zaman burası şehir olacak, site olacak? Böyle bir şey yok. Değerli arkadaşlar, İstanbul'u yaşamsal anlamda geleceğe taşıma sorumluluğuyla yüklü insanlarız biz. İstanbul'u apartman bina çöplüğüne dönüştürme işine karşı durma sorumlu olan insanlarız biz. Bina beton çöplüğüne dönüştürmeye karşı olma sorumluluğunu ortaya koyma kararlılığını göstermekle yükümlü insanlarız biz. O bakımdan bir anlayış var ki her toprak parçasını bir rant alanı gibi gören, bir parseli bile nasıl imarına artış sağlarım ve buradan bir fayda elde ederim bakışından 4-4,5 yılda tek bir parselin dahi imar artışı için meclis gündemine taşımayan, taşındığında da ona dava açan, restini çeken bir yönetim var artık İstanbul'da.
Bunun adı İstanbul'un gerçekten korunması. Yani biz İstanbul'un muhafızlığını yapıyoruz. Biz İstanbul'un muhafızlığını yapıyoruz. Yapmak zorundayız. Keşke bu durumda olmasak. Keşke İstanbul'u iyileştirme, yeşillendirme gayretini ve çabasını ortaya koymada yarışan siyasiler olabilsek. Bu şehirde tarım alanları olduğunu, bu şehirde doğal kaynakların, biyoçeşitliliğin, işte az önce Gürkan'ın söylediği gibi yani muazzam endemik türlerin olduğu bir kentimizin var olduğunu ortaya çıkardık. 250 bin metre çöp halinde duran Atatürk fidanlığını Büyükdere'de açacağız 2 hafta içinde. 250 bin metre girdiğimde gördüğümde şok oldum. 27 senedir terk edilmiş bir çöplüğe dönüştürülmüş şehrin göbeğinde. Biz orada Atatürk'ün kurduğu binaların aynılarını, meyve fidanlığı şeklinde kurduğu o fidanlığın içindeki binaların aynılarını sadece yaparak ve bugüne dair yine doğanın korunması, yeşil çocuğun yetiştirilmesi noktasında fonksiyonlar yükleyerek kente hediye edeceğiz. Bunun adı muhafızlık yapacağız, koruyacağız, geliştireceğiz ve insanların yaşama tutkularını, tutunmalarını büyütmek adına büyük bir sorumluluk yerine getireceğiz. Değerli dostlarım, meselemiz büyük. Bakın, biz bütün bu kırsal kalkınmayı sağlamak, üreticilerin tarım üretiminde daha etkili hale gelmesini yapmak, yani İstanbul'un tarım alanları üzerinden İstanbul'un doyamayacağını, İstanbul'un gıda ihtiyacının karşılanmayacağını elbette biz biliyoruz. Ama mesele bu değil ki. Mesele nefes aldırmak, soluk aldırmak şehre. Onun daha büyük önemi var. Biz oradaki sadece tarım ürünlerini hesaba katmıyoruz. Oraların işlenmesi demek ne demek biliyor musunuz? Bu kentteki 20 milyon insanın nefes alması demek. Ama karşımızdaki akıl ne yapıyor? Tam tersine sadece bir projeyle 135 milyon metrekare tarım alanını yok etmeyi proje olarak önümüze koyuyor. Ya da 13 milyon metrekare mera alanını, orman alanını yok edecek proje önümüze koyuyor Kanal İstanbul. Bir gecede, bir haftada, 10 günde 100 binlik plan, 5 binlik plan, binlik plan olacak iş değil. İstanbul'un haberi yok. İstanbul'un haberi yok. Ve bu planı askılara çıkıyor. Nedir? Orada bir kısım insan para kazanacak diye. Ülkelerin ismini sıralamak istemiyorum. Ülkelerin umurumda değil yani. Siz bugün A ülkesine verirsiniz oradan arsa, yarın B ülkesine. Önemli olan siz kendi ülkenizi nasıl yönetiyorsunuz, hangi gözle bakıyorsunuz meselesi.
Tabii aynı şekilde bakınız, askeri alanlar meselesi. Her yerde söylüyoruz bunu. Askeri alanlar 2016'da şehir dışına taşınacak kararı alındı ve o zaman alınan kararlarda sözüm ona askeri alanlar tamamen sosyal fonksiyonlarıyla, doğal fonksiyonlarıyla, kültürel fonksiyonlarıyla İstanbul'un hizmetine sunulacaktı. Şimdi ise tümü inşaata dönüşüyor. Ve bunların çoğu konut alanına dönüştürülüyor. Az önce sıraladı arkadaş. Maltepe'de, Pendik'te, Esenler'de, Arnavutköy'de, Çekmeköy'de, birçok noktasında. Acısı ne biliyor musun? %90'ı bu konut alanlarının lüks konut. Hani bir bölümünü sosyal konuta ayırsa, desek ki yoksul insanlarımıza, ihtiyacı olan insanlarımıza sosyal konut, hayır, lüks konut. Lüks konut. Bu kadar gözü dönmüşlük olmaz, olmamalı. O bakımdan o kadar büyük bir muhafızlığa ihtiyacı var ki bu kadim kentin, Fatih Sultan Mehmet'in gönülleri fethettiği diye tariflediğim 1453'ten beri hepimize yurt olmuş bu şehrin ve 100. yılındayız Cumhuriyetimizin. 5 yıllık işgalden büyük mücadelelerle kurtarıp, ki işgalden kurtuluşunun da 100. yılındayız. Bu şehrin korunması, muhafızlığı görevi bize nasip oldu. Keşke dediğim gibi muhafızlık değil, geliştiren kavramları sadece konuşabilsek. Bakın, bu bizden önceki dönemde yaklaşık 15-16 yıllık dönemde, bunun kitabını lütfen basın kuruluşlarına tekrar yollayın. Tekrar yollayın. 130 projeden, sadece 130 projeden 78 donatı alanı ve 7'si orman alanı olmak üzere bu alanların dönüşümünden o dönemde üretilen konut ya da ticaret alanları rantı ile elde edilen ilave rant 85 milyar dolar. O dönemlerdeki satış rakamları ve döviz kurları üzerinden. 85 milyar dolar, 130 proje. Yani size ait, bakın, milletimize ait, bizim malımız. Orada yoktan bir inşaat, yoktan bir proje üretilmiş ya da var olanın hakkına 2 kat, 3 kat rant koyulmuş. Bunun karşılığı 85 milyar dolar. 85 milyar dolar bu şehrin bizim az önce 2050 vizyonuna koyduğumuz, gösterdi arkadaşlarım, o 2050 vizyonu içinde olan bütün metro projelerin hepsini çözerdi. Hepsini bir kalemde.
İlave birçok sorunu daha çözerdi. 85 milyar dolar demek neredeyse bu şehrin 10 yıllık bütçesi. Yani resmi bütçesi üzerinden söylüyorum. İştirakleriyle falan söylüyorum. Şimdi biz böylesi bir şehrin rantı nereye uçtu gitti o zaman? Senede 5 kilometre bile, 7 kilometre bile metro yapamamış bir belediye döneminde bu para nereye gitti? İşte biz bu süreci tersine çevirdik. Doğal alanların korunması, rant ve çarpık kentleşme baskısından kurtulmasını sağlayan bir dönemi başlattık. Tabii biz bunları yaparken bir süreçte daha mücadele veriyoruz. Özellikle merkezi yönetimin, hükümetin hala İstanbul'da bizden önceki uygulamalarını devam ettirme gayretiyle de mücadele veriyoruz. Hukuksal mücadele, siyasi mücadele, toplumsal mücadele. İşte yüz binlerce insan Kanal İstanbul'a itiraz vermesine rağmen, bilirkişi raporları lehimize çıkmasına rağmen hukuk işletilmiyor. Hukuk orada tabiri caizse saman altı yapılıyor, hasır altı yapılıyor. Ama bu taraftan işleme koyma, hızlı harekete geçme, hızlı orada inşaata başlama çabası için elinden geleni yapan bir hükümet. Halbuki biz 2050 yılındaki İstanbul'u nasıl tarifliyoruz? Hayatın tüm çeşitliliğiyle canlı ve özgür olduğu, herkesin iyi yaşadığı bir dünya şehri olabilmek. 2050. 2050. Sevgili genç arkadaşlarım, 17, 18, 19, 20 yaşındaki sevgili genç arkadaşlarım, bahsettiğim zaman dilimi sizin 40'lı yaşlarda hayatınızın en güzel, en deneyimlerinin zirvesine taşıyacağınız günlerden bahsediyorum. Tercihlerinizin, hayata bakışınızın bu eksende her biriniz tarafından gözden geçirilmesi, analiz etme zorunluluğunuz olduğunu size hatırlatıyorum. Yani yok edilmiş bir şehir mi, yoksa hani hepimizin aşık olduğu, hepimizin çok sevdiği İstanbul'umuzun korunduğu, doğasıyla, yaşamıyla, kültürüyle, sanatıyla, medeniyetiyle, tarihi yapılarıyla açığa çıktığı pırlanta gibi cıvıl cıvıl, tek bir kötü havanın bile insanları rahatsız etmediği, karbon salınımının sıfıra indirildiği bir şehir mi? İşte bu tercihi hep birlikte yapacağımız çok kritik zaman dilimlerinin daha bir eşiğindeyiz şu anda. O bakımdan Bu bahsettiği bütün iyi seferberlikleri biz harekete geçirecek ve İstanbul'u geliştirmeye, korumaya devam edeceğiz. Bu kapsamda Koru İstanbul Strateji Belgesi'ni hazırlayan bütün arkadaşlarıma minnet duyuyorum. Yani şu kitabı incelediğinizde mahalle mahalle, köy köy, sokak sokak bu şehrin analizi, o koru dediğimiz bölgede korunması gereken alanın analizi yapılmış, hedefler konulmuş ve oraların ne şekilde geleceğe taşınması ile ilgili bir nevi bir anayasa gibi madde madde sıralanmış çalışma burada. İşte bunu harekete geçirip insanlarımıza yaşatmak da bizim sorumluluğumuzda. Özellikle doğal ve kırsal alanların tahribatının durdurulması, rehabilitasyon ve korunmanın sağlanması ve özellikle mekansal ve idari yapısını bir bütün olarak ele alarak kırsalı her boyutuyla güçlü kılacak eylem ve projelerin geliştirilmesinin felsefesi bu kitabın içinde var. Önümüzdeki dönemde vatandaşlarımızın katılımıyla bunları aşama aşama, adım adım harekete geçireceğiz ve hayata geçireceğiz. İstanbul'un kırsalını kalkındıracağız ve kentin insanların da yaşamını nitelikli, kaliteli bir hale getireceğiz.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.